Merhaba, ben Serra Sağra. Yoga ile Kendini Tanı programının onuncu dersine hoş geldin. Artık son derslerimize doğru yaklaşıyoruz ve son derslere geçtikçe de artık hayatın görünen yüzünün görünmeyen taraflarına doğru hareket etmeye başladık. Çünkü bu bizim için çok önemli bir şey. Hayat haliyle sadece göründüğü halinden ibaret değil. Bunun daha ötesinde olanları görmemiz için buradayız. Bu hafta hayattaki her şeyin bizim için bir öğretmen olduğunu ve hayatın bize öğretmenlik yaptığı gerçeği üzerine çalışıyor olacağız. Ödevlerimizle de sohbetlerimizle de bunu destekleyeceğiz. Neden hayattaki her şey bize öğretmen ve neden bizim bunu anlamamız biraz zor oluyor zaman zaman? Çünkü bazı şeyleri pozitif olarak kabul ettiğimiz zaman ne güzel hayat bana bunu öğretti diyoruz. Ama bazen de bu öğretilerin şekli, şemali çok hoşumuza gitmiyor ve bunu öğrenmek yerine reddediyoruz. Bu derste hayatın bize verdiği her şeyi, bütün öğretileri almak üzerine çalışıyor olacağız. Hazırsan matın önüne geldin ve aşağı bakan köpekle başlıyoruz. Aşağı bakan köpekteyim. Yerleştim matıma. Şimdi sol ayağımı ortaladım. Sağ dizi kendime çektim. Sağ dizi ileriye kendimi plank'e taşıdım. Sağ dirseğime değdirdim. Tekrar geriye gittim. Sağ dizim hep karnımda. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Unutma. Tekrar öne geldim. Sağ diz sağ dirsekte. Geriye gittim. Nefesimi verdim. Öne geldim. Tekrar geriye gittim. Sağ ayağımı indirdim. Biraz hareket ettirdim bacaklarımı. Topuklarımı hareket ettirdim. Sağ ortaladım. Sol, sol dizi karnıma çektim. Hep karnımda kalacak. Nefesimi aldım. Nefesimi verirken sol diz sol dirsek. Tekrar aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Ve ayağımı indirdim. Tekrar aşağı bakan köpekteyim. Omuzlarımı, sırtımı iyice yere doğru bastırdım. Topuklarımı da yere doğru ittirdim. Topuklarım yere değmiyor olsa bile. Şimdi sol adımımı öne attım. Sağ dizimi yere koydum. Kalçamı iyice bastırdım. Sağ bacağım uzunca geride. Birazdan bir twist'e gireceğiz. Fakat twist'e girmeden önce hayatta olan güzel bir olayı düşünmeni istiyorum. Sonunda bir şey öğrendiğin, sana bir şey öğretmiş olan yakın zamanda da olabilir, başka uzak bir zamanda da olabilir. Ama keyifle, mutlulukla seni büyüten bir olayı düşünmeni istiyorum. Bunları düşünürken ellerini göğüs kafesine aldın, sağ dirseğini sol dizine yaklaştırdın ve bir twist'e girdin. Dizinden aldığın destekle twist'ini derinleştiriyorsun, nefes alıp vermeye devam ediyorsun. Ve biraz önce bahsettiğim olayı düşünüyorsun. Merkeze geldin, ellerinden destek aldın, yavaşça kendini kaldırdın, matında diğer yöne doğru gittin. Eller yine göğüs kafesinde. Bu sefer bu tarafta twist'e gittin. Nefes alıp vermeye devam et. Tekrar merkeze geldin. Ellerden destek aldın. Matın diğer tarafına gittin.
Eller yerde, destek aldın. Matın diğer tarafına gittin ve tekrar twist'e girdin. Ve matın önüne doğru döndün. Bir kere daha aşağı bakan köpeğe geçtin. Aşağı bakan köpekten dolfin'e indin. Dolphin de sol dirseğin olduğu yerde kaldı. Sağ elini sol dirseğin hizasına aldı. Burada iyice sıkıca elini yere basıp kendini itecek bir yer buldun. Sağ dizini sağ dirseğine yerleştirdin. Ve buradan kendini geriye doğru ittin. Sağ ayağını arkada yere koydun. Oturdun, kalktın ve kendini bir bağdaşta buldun. İlk yaparken kafanız karışabilir, bir yerden sonra alışacağız. Tekrar sol dirseğimi yere koydum. Sağ elimi sol dirseğimin hizasına koydum. Bacaklarım hala biraz bağdaşta. Ayaklarımla kendimi ittim. Öne doğru yürüdüm. Sağ diz sağ dirseğimde. Ve tekrar sağ bacağımı geriye attım. Kendimi ellerimle ittim ve bir bağdaşa geldim. Geriye koydum. Sağ diz sağ dirsek. Ve ittim. Bağdaşa geldim ve burada kaldım. Matın neresindeyseniz orada kalın. Gözlerini kapattın. Bu hayatın öğretmenliğini kabul ettiğin anı tekrar düşünmeye başladın. Sana göre hayatta bu öğretmenlik nasıl oluyorsa senin tarafından kabul görüyor. Biraz da onu gözlemledin. Hayat sana bu öğretiyi, bu öğretmenliği nasıl veriyorsa senin için bu kabul edilir oluyor. Buna bakıyoruz şu an. Gözlerimiz kapalı. Ve uzun bir nefes aldım burnundan. Uzunca nefesini verdin. Gözlerini açmadan önce yeni bir konuya bakacağız. Hayat sana ne zaman sana göre kötü bir şeyle bir şey öğretti? Hani bazen dersin ya, e, hayatta başıma şu geldi, zamanda bir felaket gibi düşünüyordum ama aradan bu kadar zaman geçince iyi ki olmuş diyorum. Şimdi aklına yakın zamanda olur, uzak zamanda olur. O zaman bir felaketmiş gibi gelen, belki şu an hala biraz kötü hissettiren ama içinden geçtiğin için çok fazla şey öğrendiğin, çok büyüdüğün bir olayı düşünüyorsun.
Ve bunu düşünmeye devam ederken pozlarımıza da devam edeceğiz. Uzun bir nefes aldım burnumdan. Uzunca nefesini verirken gözlerini açtım. Matın önüne döndüm. Ben bu taraftan devam edeceğim. Siz beni rahat görün diye. Yine aşağı bakan köpekten başlayalım. Bu sefer sağ dirseğimi yere koydum. Sol elimi sağ dirseğimin hizasına koydum. Sol dizi sol dirseğime getirdim. Sol ayağımı geriye koydum. İttim kendimi ve bağdaşa geldim. Bu bağdaşa geldiğim an yine bu yaşadığım olayı düşündüm. Geriye gittim. Sağ dirseğimi yerleştirdim. Sol elimi sağ dirseğimin hizasına koydum. Ayaklarımı kurtardım. Sol diz sol dirsekte. Biraz omuzlarımı öne taşıdım. Ve bacağımı geriye attım. İttim kendimi. Ve tekrar olaya geri geldim. Hep bunu düşünmeye devam ediyorum. Koydum dirseği. Sol el yere yerleşti. Sol diz sol dirsekte. Ve ittim kendimi. Bağdaşa geldim, gözlerimi kapattım. Ve bu olay aracılığıyla hayatta benim için neyin aslında öğrenmek için güzel bir yol olmadığını düşündüm. Yani ne bana kötü geliyor? İki olayda da bir şey öğrendim. Birinin güzel olduğunu düşünüyorum. Birinin ise kötü olduğunu, beni üzdüğünü, bana iyi gelmediğini düşünüyorum. Fakat ikisinin sonunda da öğrendim. Hayatta benim için ne kabul edilir bir öğrenme yolu değil. Neyi reddediyorum? Ne şekilde öğrenmeyi, hangi yollarda öğrenmeyi reddediyorum? Dikkatimi buna verdim. Uzun bir nefes aldım burnumdan. Uzunca nefesimi verirken gözlerimi açtım. Bir kere daha matımın önüne geldim. Yine aşağı bakan köpeğe geçtim. Aşağı bakan köpekte topuklarımı hareket ettirdim. Ve bir kere daha sol dirseğimin üzerine indim. Buradan Çamatkarasana'ya gideceğim. Sağ elimden destek alıyorum şu an. Sağ bacağımı kaldırdım. Çok kaldırmadan direkt geriye de koyabilirsin. Sağ ayağımı arkada yere indirdim. Sol dizimi gerdirdim. Kendimi kalçamla yukarıya doğru itiyorum. Göğüs kafesimi açtım. Rahatsam ellerimi birleştirdim.
Ve tekrar döndüm. Elimi yere koydum. İttim kendimi aşağı bakan köpeğe. Bunlarda zorlanıyorsan dizlerini yere koyabilirsin. Hep dirseklerin üzerinde olabilirsin. Dediğim gibi önemli olan bu yolculuktan birlikte geçiyor olmamız. Tekrar aşağı bakan köpekteyim. Yine ayaklarımı hareket ettirdim. Bir kere daha sol dirseğin üzerindeyim. Sağ bacağı geriye gönderdim. Göğüs kafesimi açtım. Nefes alıp vermeye devam et. Ve döndüm. Aşağı bakan köpeğe gitmek yerine bu sefer dizlerimin üzerine geldim. Ellerimin ve dizlerimin üzerine geldim. Okay. Ayak parmaklarımı matıma taktım. Yavaşça dizlerimi yerden kaldırdım. Buradan minik yaylandırdım kendimi. Öne doğru sıçradım. Şimdi istiyorsam adımlayarak geriye gittim. İstiyorsam yine sıçrayarak geriye gittim. Sıçrayarak geriye gittiysen dikkat et, dizlerini matına vurma, bacaklarını aktif tut. Bir kere daha dizleri yerden kaldırdım. Minik yaylandım, öne gittim. Ve tekrar adımladım ya da sıçrayarak geri geldim. Son bir tane. Kaldırdım dizleri yerden, sıçradım, öne geldim. Ve adımladım, dizlerimi yere koydum. Tekrar merkeze geldim. Şimdi diğer tarafta çamatkaraya gideceğim. Ben yine bu taraftan yapacağım. Siz daha rahat görün diye. Siz aynı yerde kalabilirsiniz. Aşağı bakan köpekten başlayalım. Sağ dirseğimi yere koydum. Sol bana destek oldu. Sol bacağımı geride yere koydum ve açtım göğüs kafesimi. Nefes alıp vermeye devam ettim. Döndüm. İttim kendimi yukarıya. Aşağı bakan köpekteyim. Uzun bir nefes aldım burnumdan, uzunca verdim. Tekrar sağ dirsek yerde. Sol bacak geriye gitti ve açıldı. Ve döndüm. Aşağı bakan köpekteyim. Dizlerimin ve ellerimin üzerine geldim. Bir kere daha dizleri yerden kaldırdım. Sıçradım öne. Sıçradım ya da adımladım geriye. Kaldırdım, sıçradım öne. Adımladım geriye. Ve son bir tane sıçradım öne, adımladım geriye. Yavaşça oturdum.
Bağdaş kurdum. Gözlerimi kapattım. Uzun nefesler alıp veriyorum. Sevdiğimiz öğrenme şekillerinde, sevmediğimiz öğrenme şekillerine de baktık. Fakat aslında hayat bize her şekilde bir şey öğretmek için burada. Hayat her an bize bir öğretmen. Ve hayat her an bize bir öğretmen olduğu için karşımıza çıkarttığı herkes de öğretmen. Sadece zihnimiz zaman zaman bunu kabul etmekte zorlanıyor. Güzellikle öğrendiğimiz şeyin daha kolay olduğunu düşünüyoruz. Fakat unutmamak gerekiyor ki insanın güzellikle ve zorlukla öğrendiği şeyler aynı olaylar değil. İnsan her şeyi aynı şekilde öğrenseydi aslında bir taraf hep eksik kalacaktı. Zorlukların içinden geçerek öğrendiğimiz şeyler bizde bambaşka kapılar açıyor. Güzellikle, kolaylıkla öğrendiğimiz şeyler bambaşka kapılar açıyor. Hayat da bizim bütün kapılarımızı açmaya çalıştığı için bize ne ödül ne ceza olsun diye, aksine bütün o kapılar açılsın ve kendi gerçek varlığımızı görelim, kendimizi gerçekten tanıyalım diye karşımıza ihtiyacımız olan herkesi çıkartıyor ve her şeyi çıkartıyor. Şimdi yapacağımız çalışmalarla birinin diğerinden daha iyi ya da daha kötü olmadığını algılayacağız. Uzun bir nefes aldım burnundan. Uzunca nefesini verirken gözlerini açtın. Bağdaştaydın. Sol, eğer sağ ayağın içerideyse, öyle değilse öyle yapalım. Sağ ayağım içeride, solunun önünde olsun. Sol adımımı öne bastım. Kendimi ittim. Sağ topumun üzerine oturdum ve sol dizime sarıldım. Ve gelen öğretiyi kabul ettim. Nasıl geliyorsa gelsin. Ve tekrar bağdaşa geri döndüm. Şu an ilk hep aynı şeyi yapacağız. Tekrar sol adımımı bastım. Topumun üzerine oturdum. Sarıldım sol dizime. Kabul ettim. Ve tekrar merkeze döndüm. Son bir tane adımımı bastım. Sağ topumun üzerine oturdum. Sarıldım sol dizime. Kabul ettim hayatın bana getirdiklerini, öğrettiklerini. Ve tekrar merkeze döndüm. Şimdi diğerini öne aldık. Sağ öne aldım, solu içeriye aldım. Sağ adımımı bastım. Sol topumun üzerine oturdum ve sarıldım. Tekrar merkeze döndüm. Bir kere daha adımımı bastım. Kalktım, sarıldım. Tekrar merkeze döndüm. Bastım, sarıldım dizime ve tekrar bağdaşa döndüm.
Ellerimle dizlerimden tuttum. Böyle oturmuyorsanız bacaklarınızın herhangi bir yerinden de tutabilirsiniz. Şimdi nefesle bu kabul etme halini bedenime yayacağım. Önce sağ tarafımla başlayacağım. Nefesimi almaya başlarken sağ avucum hareket etmeye başladı. Önce göğüs kafesimin ortasına değdim. Hala nefes almaya devam ediyorum. Boğazımın ortasına değdim. İki kaşımın arasında ortaya değdim ve burada nefes almamı tamamladım. Ve nefes vermeye başlarken yine boynuma değdim. Göğüs kafesimin ortasına değdim ve elimi tekrar sağ dizime, sağ bacağıma geri götürdüm. Hep bu tarafı yapacağız. Aldın nefes, verdin. Aldın, verdin. Aldın, verdin. Aldın, verdin. Aldın, verdin. Ve şimdi yönümüzü değiştiriyoruz. Bu sefer sol ile yapacağız bunu. Ve unutma, hayatın verdiği bütün dersi kalben kabul ediyorsun. Çünkü hayat bunların hepsini sen öğren, büyü ve gerçek potansiyeline ulaş diye veriyor. Bu bilinci içinde canlı tutarak solla harekete devam edeceğiz. Aldım. Göğüs kafesimin ortası, boynum, boğazım, iki kaşımın ortası ve verdim. Boynum, göğüs kafesi ve tekrar sol bacağım. Ve devam. Al. Ver. Al. Ver. Al.
Ver. Al. Ver. İki elin de bacaklarının üzerinde. Pratiğini tamamlamadan önce ne kadar kıymetli olduğunu hatırla. O kadar kıymetlisin ki hayat hiç durmadan sen öğren diye sana sonsuz dersler veriyor. Hiç yorulmadan, hiç vazgeçmeden. Sana düşen de bu hediyeyi kabul etmek. Ellerini göğüs kafesine birleştirdin. Derin bir nefes aldın burnundan. Uzunca nefesini verdin. Bir nefes daha aldın burnundan. Uzunca nefesini verdin. Gözlerini açtın ve pratiğimizi tamamladık. Namaste. Bu hafta hayatın bize öğrettiklerini, hayatın bize öğrenelim diye karşımıza çıkarttıklarını gözlemleyerek ve kolaylıkla büyüyerek geçecek. Ödevlerimizde ve sohbetimizde bunu destekliyor olacağız. Güzel pratikler, bir sonraki derste görüşmek üzere.